Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Selim Şanel hocamız bizlerle beraber. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Umarım siz de iyisinizdir. Hoş bulduk.
Gayet iyi. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi omuz sakatlanmalarını konuşacağız. Ee, en yaygın omuz sakatlanmaları neler? Böyle bir başlayalım hocam. Sonra tedavi yöntemlerine, omuz sıkışmasına, yırtıklarına geçeceğiz. Buyurun.
Travmalar sonrasında ortaya çıkan, yani düşme, çarpma, kazalar sonrasında ortaya çıkan omuzda, e, omuz bölgesinde görülen kırıklar, çıkıklar, omuz sıkışma e, sendromu ve omuz bölgesindeki kas yırtıkları sık görülen sakatlanmaya sebep olan sorunlar.
Omuz sıkışması sendromu nedir?
Omuz eklemini hareket ettiren e, bir yapı var. Bunun ismi rotator kaf ya da döndürücü manşet diyoruz. Bu dört adet kastan e, oluşuyor. E, bunun üstünde kürek kemiğinin e, bir uzantısı olan kemik var ve arada da bir yastıkçık var. İşte bu bölgede, bu kaslarda çeşitli sebeplere bağlı sıkışmalar meydana gelebiliyor.
Gelebiliyor.
E, bu tabii ağrılarla kendini gösteriyor. Aslında omuz bölgesindeki ağrıların yaklaşık yüzde elli altmışından sorumlu, sorumlu bir sorun bu.
E, omuz sıkışma sendromu kimlerde görülüyor?
En sık e, kolun baş hizası ve yukarısı e, hareketler yapan, tekrarlayıcı, zorlayıcı hareketler yapan kişilerde görülür.
Hmm.
Orta yaşlı insanlarda biraz daha fazla sıklıkta karşılaşılır. Ev hanımlarında falan da e, çokça karşılaştığımız bir durum.
Hı hı. Peki bu e, omuz sakatlıklarına nasıl tanı koyuyorsunuz?
E, tabii öncelikle hastayı muayene ediyoruz. Omuz muayenesinde kullandığımız bazı testler var.
Hı hı.
Onları yapıyoruz. Bu testlerden sonra e, düşündüğümüz tanıyı desteklemek için bir takım radyolojik görüntüleme yöntemlerinden istifade ediyoruz. Bunlar e, direkt grafi, röntgenler e, ve daha ileri tetkik yöntemleri, örneğin bilgisayarlı tomografi ve M R.
Hı hı.
M R tabii bize yumuşak dokuyla ilgili problemleri, özellikle kas yırtıklarını daha iyi bir şekilde gösteriyor.
Gösteriyor. Peki bu sendromun belirtileri neler oluyor?
Evet. En önemli belirtisi aslında ağrı. Ağrı kişinin günlük yaşamını etkileyen düzeyde olabilir.
Ne yapıyor hocam? Kolunu kaldıramıyor mu?
E, tabii ağrılar ve hareket kısıtlılığı da buna ekleniyor.
Spesifik bir...
E, hasta kolunu kaldıramaz, günlük faaliyetlerini yerine getiremez. Aynı zamanda küçük yırtıklar da iş bunun içine girerse, işin içine girerse o zaman uyku düzenini bozan, e, uykuyla ilgili sorunlarla da karşılaşılabilir.
Yani hasta e, uyurken belli bir pozisyonda uyumaya çalışır, ağrısını azaltacak şekilde. En ufak bir hareketinde tekrar ağrısı başlar ve uykusu e, bölünür, uyku düzeni bozulur.
Hmm. Bölünür, bozulur.
Bu da hastayı psikolojik yönde de etkileyen bir sorun haline gelebiliyor.
Peki bu sendromun tedavisinde neler yapılıyor?
Bu sendromun tedavisinde öncelikle konservatif tedavi yöntemlerinden faydalanıyoruz. Konservatif tedavi yöntemlerinde e, kullandığımız şeyler öncelikle bir takım ilaçlar, medikal tedavi. Medikal tedavide bu bölgedeki e, enflamasyonu, bir tür mikrobik olmayan iltihap aslında. Onu e, şişlik, o dokular şişebiliyor. Ağrıyı azaltmak için ilaçlar veriyoruz hastaya. Soğuk uygulamaları, e, bazı enjeksiyonlar yapılabiliyor bu bölgeye.
Hı hı.
E, ve tabii fizik tedavi rehabilitasyondan özellikle faydalanmak istiyoruz. E, konservatif tedavi yöntemleriyle büyük oranda e, bu hastalık tedavi edilebilir. Ancak düşük e, yüzdede bir hasta grubunda cerrahi tedaviye de başvurmak zorunda kalabiliyoruz. E, cerrahi tedavide de artroskopik cerrahi sıkça kullandığımız bir yöntem.
Hı hı. Bir onu konuşalım isterseniz. Hangi cerrahi teknikler uygulanıyor?
E, art, evet.
E, artroskopik cerrahi nedir?
Artroskopik cerrahi özellikle halk arasında kapalı ameliyat e, olarak bilinen omuz bölgesine yaklaşık iki üç adet delik açarak, port diyoruz bunlara, giriş deliği açarak uyguladığımız bir yöntem. Artroskop aslında bir optik alet, ucunda küçük bir kamera var ve bir ışık kaynağı var. Eklemin içine girip bu bölgedeki e, yapıları inceliyoruz. Ardından uygun aletler kullanarak, özel aletler kullanarak tedavisini yapıyoruz.
Hı hı. Her hastaya öneriyor musunuz? E, uygulanamayan e, bir hasta grubu var mı?
Artroskopik cerrahi kullanımı aslında çok yaygın. Birçok hastada bu yöntemi kullanabiliyoruz. Ancak e, bazı durumlarda kullanılamayabilir. Örneğin kırık geçiren bir hastada açık cerrahi tercih edebiliriz. Ya da daha önceden artroskopik cerrahi uygulanan ancak başarısızlıkla sonuçlanmış bazı girişimlerde açık cerrahi uygulanabilir. Bunun dışında e, bu bölgedeki kas yırtıklarında eğer bir defekt oluştuysa o bölgede e, bu defekti tamir etmek kapalı yöntemle, yani artroskopik cerrahi ile mümkün olmayabilir. Özellikle e, yaşam beklentisi, aktivite beklentisi yüksek hasta grubunda e, açık cerrahi uygulayarak bazı kas, kasları oraya transfer edebiliriz. E, yani açık cerrahi bu grup hastada kullanabiliriz.
Peki e, artroskopik cerrahi ne kadar sürüyor? Sonrasında hasta normal yaşantısına ne zaman dönebiliyor gibi bilgileri de verelim.
Evet, artroskopik cerrahi aslında ortalama bir bir buçuk saat kadar süren bir işlem. Hastaya genel anestezi uygulanıyor.
E, genel anestezi ve özel bir pozisyonla yapılıyor. Hastanın vital bulguları sürekli ameliyat esnasında anestezi uzmanı tarafından takip ediliyor. E, ameliyat sonrasında da genelde hastayı e, bir gün kadar hospitalize edip, yani yatırıp ertesi gün taburcu edebiliyoruz.
Omuz ameliyatından sonra mesela eskisi gibi oluyor mu? O rahatlık, o konfor, o güvenli bir şekilde ne bileyim spor yapabilmek, istediği hareketi yapabilmek gibi e, avantajlar veriyor mu?
E, çoğu hastada bunu elde etmek mümkün ama tabii e, bunun bir takım koşulları var. Ameliyat esnasında cerrahın dikkat etmesi gereken şeyler var. Bunun dışında ameliyat sonrasında da fizik tedavi sürecinin çok iyi bir şekilde tamamlanması lazım.
Ne kadar sürüyor ameliyat sonrasındaki fizik tedavi süreci?
Ee, e, hastalığa göre değişiyor. Ancak e, sıkışma sendromunda çok uzun sürmez. iki üç hafta yeterli olur. Ancak rotator kaf yırtığı dediğimiz o kas yırtıklarında o zaman fizik tedavi süreci biraz daha uzayabiliyor. Hı hı. Hastanın da o egzersizleri e, fizik tedavi gördükten sonra çok iyi bir şekilde yapması önemli. E, sonrasında da dikkat etmesi gereken şeyler, örneğin e, bazı zorlamaları yapmaması lazım, aktivitelerini modifiye etmesi gerekebilir. Yani bazı aktiviteleri zorlayıcı yapmaması gerekebilir.
Hmm.
Özellikle kolun baş hizası ve yukarısı hareketler, e, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Peki omuz çevresi kas yırtıkları, e, yırtıklıkları ne kadar yaygın hocam aynı zamanda?
Omuz çevresi kas yırtıkları özellikle e, yaş grupları olarak düşünürsek yirmi kırk yaş arasındaki bireylerde nadir görülür. yüzde dört beş oranında ama altmış yaş üzerinde görülme sıklığı yüzde ellinin üzerine çıkar.
Hı hı.
Yani orta yaşlı kişilerde daha sık karşılaşıyoruz.
Hı hı. Nedir o kas yırtıkları, böyle minik minik oluyor diyoruz ya hep, onun belirtileri var mıdır hocam?
Evet, e, özellikle ağrılar, gece ağrıları bunlar için çok tipiktir.
Hı hı.
Geceleri uykudan uyandıran, uyku düzenini bozan ağrılar, rotator kaf yırtığı, bu kas yırtıkları için tipiktir. Bunun dışında hareket kısıtlılığı tabii çok önemli. E, kişinin hareketini kısıtlar, günlük aktivitesini yapamaz hasta, gece de uyku uyuyamaz.
Hı hı.
Hareket kısıtlılığı da çok artar ve bu hastanın yaşamını gerçekten olumsuz etkileyen bir durum.
Hocam isterseniz biraz terinizi alabilirsiniz. Bir stüdyomuz e, bugün birazcık sıcak. Peki şöyle kas yırtıklarında hangi tedavi yöntemiyle ilerleniyor? Bunu bir konuşalım. Ve tabii ki bu tedavi yöntemlerinden normal hayata dönüş e, sürecini biraz konuşalım.
Evet, e, yine burada da artroskopik cerrahiden yararlanıyoruz oldukça.
E, artroskopik cerrahi yöntemini kullanarak tabii öncesinde iyi bir planlama yapmamız gerekiyor. Kas yırtığı, yeni mi, eski mi, bunları değerlendirip artroskopik cerrahi uyguluyoruz hastalarımıza. Ee, yine burada da işlem ortalama bir bir buçuk saat kadar sürüyor.
Hı hı.
Sonrasında özel bir kol askısı kullanıyor hasta. Ee, bunun dışında e, rehabilitasyon süreci çok çok önemli. Hastanede kalış süresi kısa aslında, yine bir gün. Ama sonrasındaki rehabilitasyon süreci biraz daha uzun.
Hı hı.
Ee, iyi bir sonuç elde etmek için hastanın rehabilitasyonuna, yani eklem hareketlerinin açıklığını tekrar kazanması, normal yaşamına dönmesi için erken başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ameliyat günü, hatta ameliyattan sonraki gün mutlaka başlamış oluyoruz bunlara.
Hı hı.
Ve fizik tedaviden de mutlaka yardım alıyoruz, yararlanıyoruz, evet.
Yararlanıyorsunuz mutlaka. Ee, şimdi omuz çıkıklarını konuşalım. Tekrarlayan omuz çıkıklıkları ne kadar yaygın?
Evet, omuz çıkıkları da aslında omuz eklemi vücudun en hareketli eklemi. Bu yüzden en çok çıkık görülen eklem omuz eklemi. Yani ortalama omuz çıkığı görülme sıklığı yaklaşık yüzde iki ile sekiz arasında değişiyor e, yapılan çalışmalara göre. Ancak tekrarlayan çıkık görülme ihtimali yirmi yaş altındaki bireylerde daha fazla.
Hı hı.
yirmi yaş altındaki bir kişide e, omuz çıkığı geliştiyse, ki buna genelde eklem kapsülü yırtığı eşlik eder. Bazı kemik e, defektleri de oluşabilir ilk çıkık esnasında.
Hı hı.
Sonrasında tekrarlama ihtimali yüzde seksenin üzerinde oluyor.
Yani bir kere çıktı mı öyle bir devam ediyor değil mi hocam?
Devam edebiliyor.
Böyle bir yapı, yapı mı daha uygun oluyor omuz çıkıklığına, yoksa nasıl bir hareket yapılıyor da omuz çıkar mesela?
yirmi yaş altında e, en sık omuz çıkığı, omuz çıkığının da tabii tipleri var.
Vardır.
E, özellikle kolumuzu dışarı doğru çevirdiğimiz durumlar. Tabii kazalarla, düşmeyle ortaya çıkar bu genelde. O esnada omuz çıkıyor ve eklem kapsülü yırtılıyor bu esnada çoğu zaman.
Hmm.
İşte yirmi yaş altındaki kişilerde olduğu zaman tekrarlama olasılığı fazla ama otuz yaş üstüne çıktığında bu değerler biraz daha düşüyor, aşağılara iniyor.
Hı hı. Ee, peki nedeni ne oluyor hocam?
Nedeni e, çıkık esnasında e, omuzu çevreleyen kapsül dediğimiz bir yapı var. Aslında omuz ekleminin etrafını sarıyor bu. Burada yırtık oluşuyor. Bu yırtık oluşması e, ve bu oluşurken tabii kemikler çıkarken birbirine çarpıyor, birbirini zedeliyor. Kemikte de defekt de oluşabiliyor. Yani bir çökme de meydana gelebiliyor. Bunlar e, tabii çıkığın tekrarına sebep olur. İşte bu durumda e, uygun tetkiklerin yapılması gerekli mutlaka.
E, hastalar bu uygun tetkikler yapılarak e, tedavi edilirse çıkık oranı tabii ki çok minimize edilebilir.
Daha ediliyor. E, ortopedi cerrahisindeki son gelişmelerden hocam birazcık bahsedelim. E, bu şekilde devam edelim. Sonra dizde yaşanan e, en yaygın sorunları e, konuşacağız. Buyurun.
Anladım. E, ortopedik cerrahide diğer tıp branşlarında olduğu gibi çok sayıda araştırma, geliştirme e, süreçleri devam ediyor elbette. Yeni implantlar, kişiye özel tedaviler, özellikle uygulanan tedavilerin kesinliğini, etkinliğini arttırıyor. Aynı zamanda e, uygun rehabilitasyon uygulanması, hastaların e, uygun şekilde tedavi edilmesi başarı şansını çok yükseltiyor ve komplikasyon oranlarını düşürüyor. Ee, örneğin robotik cerrahi, ortopedide kullanımı da var.
Hmm.
Özellikle son zamanlarda popülerize bu tedavi yöntemi. E, robotik cerrahide tabii cerrahi, cerraha yardım olacak, e, yardımcı olan e, bir sistem var. Bu sistem sayesinde e, özellikle protez ameliyatlarında daha başarılı sonuçlar elde etmek mümkün. Bunun dışında yapay zeka ile ilgili ya da e, artırılmış gerçeklik diyelim. E, bununla ilgili çalışmalar, araştırmalar var. Örneğin yapay zeka ile hastaların preoperatif planlamaları, ameliyat öncesi planlamaları daha etkin, daha iyi bir şekilde yapılabiliyor. Hastaların daha komplikasyonsuz, daha hızlı iyileşmesine olanak verecek şekilde e, tedaviler bu daha da geliştirilerek gelişebilir.
Hı hı.
Diğeri de artırılmış gerçeklikte özellikle cerrahi esnasında cerraha kolaylık sağlamak için bazı özel bölge ameliyatlarında ameliyat süresini kısaltacak, komplikasyon oranını düşürecek şekilde e, bir takım gelişmeler, çalışmalar var. Onun dışında tabii implantlar konusunda sürekli gelişmeler var. Yeni protezler, yeni implantlar, bunların hepsi e, daha uygun, daha kişiselleştirilmiş etkin tedavi sağlamak için.
Peki dizde en yaygın sorunlar, yaşanan, görülen en yaygın sorunlar neler?
E, diz ekleminde de en sık kıkırdak sorunlarıyla, menisküs ve bağlarla ilgili sorunlarla karşılaşırız. E, menisküs dediğimiz yapı kıkırdakların arasında bir tür yastıkçık, e, yük dağılımını eşit şekilde eklem yüzüne dağıtan bir yapı.
Hı hı.
Ee, özellikle menisküsler, menisküs yırtıkları şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunların bir kısmını tabii ameliyatla yine tedavi etmek gerekiyor. E, ameliyatla bunları tamir etmeye çalışıyoruz günümüzde. Yaştan bağımsız hemen hemen bütün menisküs yırtıklarını çok komplike değilse e, ameliyatla, yani artroskopik cerrahi ile tedavi ediyoruz.
Hı hı. Hocam minik bir ara vereceğiz. Aradan sonra yine konuşmaya devam edelim. Özellikle gelişen teknoloji sayesinde eskiden ameliyat edemediğiniz hangi sorunlarda artık başarılı sonuçlara ulaşmak mümkün? Hep birlikte konuşacağız. Minik bir ara.
Profesör Doktor Selim Şanel hocamızla birlikteyiz ve gelişen teknoloji sayesinde eskiden ameliyat edemediğiniz hangi sorunlarda artık başarılı sonuçlar elde edilebiliyor?
Aslında e, geçmişte de ameliyat edilebilen diyelim ama çok başarılı sonuçlar elde edilemeyen bazı protezler, e, özellikle nadir görülen bölge protezleri, ayak bileği, dirsek gibi e, ve omuz bölgesiyle ilgili yeni bir takım protezler var. Onları uygulayarak çok daha başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında az önce bahsettiğimiz artroskopik cerrahi ile ilgili de tabii yeni çıkan implantlar ve teknikler sayesinde çok daha başarılı sonuçlar elde etmek mümkün.
Hı hı. Peki, çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Yayınımızın da sonuna geldik.